Sayın seyirciler, Muğla'da geçirdiği kazada hayatını kaybeden gence yapılan ilk kan testinde H I V virüsü çıktı. Ölen gence kaza yeri ve hastanede müdahale eden yirmi iki kişi ise Ankara'dan gelecek sonuçlarda da virüse rastlanırsa tedavi altına alınacak.
Muğla'da H I V kabusuna yol açan kaza geçen hafta meydana geldi. yirmi iki yaşındaki İbrahim Taşlı'nın kullandığı otomobil kontrolden çıkarak uçuruma yuvarlandı. Kazada Taşlı'nın yanında bulunan on dokuz yaşındaki Neslihan Ay olay yerinde hayatını kaybetti. Sürücü ise ağır yaralı olarak kaldırıldığı Muğla Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde kurtarılamadı. İbrahim Taşlı'ya yapılan iki kan testinden birinde H I V virüsüne rastlandı. İkincisi ise negatif çıktı. Ancak alınan numune kesin sonuç için Ankara Refik Saydam Hıfzıssıhha Merkezi'ne gönderildi. İlk sonuçlar üzerine Muğla'da kaza yeri ve hastanede gence temas eden itfaiye eri, sağlık görevlisi ve hastane çalışanı yirmi iki kişiden kan örneği alındı.
Vatandaşın can güvenliği için her zaman yirmi dört saat görev başındayız. Kendi canımızı hiçe sayarak başkasını kurtarmaya devam ediyoruz.
Her zaman da ilk önce giderim. Yani bir tereddüdüm olmaz.
Hayat kurtarmak için olabilir.
Çünkü biz her türlü kazayı bundan önceki bütün kazalarda gitmiştik. Onlar da olabilirdi böyle şeyler.
Yani insanlarda herhangi bir şey var düşünmekten çok ilk önce hayat kurtarmaya çalışıyor.
Yok, hayır. Evet.
Ankara'dan gelecek sonuçlara göre kazazedeyle temas eden yirmi iki kişi tedaviye alınacak.